Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yerah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yerah. Sadakallahul azim. Değerli dostlar, okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyurur. Kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını alacaktır. Kim zerre kadar şer işlerse mislince karşılığını görecektir. Ramazan ayının rahmet, mağfiret ikliminde yapmış olduğumuz iyiliklerin karşılığı 1'e 700'e kadar çıkan bir aydır değerli dostlar. Dolayısıyla bu rahmet, mağfiret ikliminde özellikle sadakalarımız, zekatlarımız, infaklarımız en çok değer bulduğu bir aydır. Normal sair zamanlardan daha çok sevabın verildiği bir aydır. Özellikle de Asr-ı Saadet'te Ramazan olarak sizlerle bir kıssayı paylaşmak istiyorum. Sevgili Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe annemizin kapısını bir gün fakir, yoksul bir kadın çalar. Kendisinden bir ekmek ister. Hazreti Ayşe annemiz yardımcısına der ki, bu kadıncağıza evimizdeki ekmeği ver der. Yardımcı kadın der ki, bizim iftara yetecek sadece o ekmeğimiz kaldı ya Ayşe. Ne yapalım? Sen o kadıncağıza ver der. Ve nihayetinde o kadını sevindirir Ayşe annemiz ve akşam iftar vaktine de Hazreti Ayşe annemizin evine, Peygamber Efendimizin evine yine aynı şekilde bir yufka dolu ekmek gelir. Dolayısıyla öyle bir rahmet ayı ki ummadığımız anda bizlerin karşısına güzel iyilikler çıkar. Bizler de bu ayda yoksulların, yetimlerin, düşkünlerin evlerini çalalım. Kapılarını çalalım, ihtiyaçlarına sormaya gayret edelim. Bu güzel ayda rahmet ayından istifade edebilmeyi Allah bizlere, cümlemize nasip eylesin. Rabbim Ramazan ayımızı bizlerden razı eylesin. Hayırlı Ramazanlar.